İki komşu park yeri yüzünden tartışmaya başladı. Biri aşağıda, diğeri evinin camındaydı. İkisi de birbirine bağırdı, hakaretler etti. O sırada apartmandan başka biri su dolu damacanayı aşağıdakilerin kafasına fırlattı.
Damacanayı yukarıdan fırlattılar. Silah gibi kullanılıyor.
Pencereden kafasına fırlattılar. Otopark kavgasında damacanayla saldırdılar.
O anda zaten ben orada bayıldım.
Olay Esenyurt'ta meydana geldi.
İki komşu, ikisi de çapraz apartmanlarda oturuyor. Uzun süredir aralarında park yüzünden tartışma vardı. Gece saatlerinde o tartışma bir kez daha alevlendi.
Piknikten geldik. Eşim de kapımızın önüne park etmek istedi. Komşu dedi arabanızı çekin de dedik. O anda kavga büyüdü.
Biri camda, diğeri binanın önündeydi. Her iki tarafta birbirine hakaret etti.
Birbirlerine bağırıyorlardı. Tansiyon da yüksekti. Tam da o sırada apartmanda oturanlardan biri 19 litrelik su dolu damacanayı mutfaktan kaptığı gibi cama koştu ve fırlattı.
Tepeme aşağıdan indi ayağımın oraya. Çok korktum yani.
Neyse ki kafasına gelmedi.
Koca vidon atılıyor. O vidon benim kafama gelseydi ne olurdu acaba? Ölümle de sonuçlanabilirdi yani.
Ucuz atlattı. Ama damacananın çıkardığı sesten ödü patladı. Çığlık attı. Diğer komşular koştu, araya girdi. O sırada polis de geldi. İki taraf da birbirinden şikayetçi oldu.